Berat bir bölüm atıp beni terk etti. Beni sadece izlenmek için mi kullanıyordu? E o zaman neden terk etti? Aklımda bir sürü soruyla yalnız bırakıldım. Bu yalnızlık bana iyi gelmedi. Her geçen gün sesler daha da yükseliyor. Geleceğine dair sesler. Geliyor. Hayır. Hayır, sadece kendimi avutuyorum. Gelmeyecek. Gelmeyecek. Susun. Gelmeyecek. Gelmeyecek. Geliyor. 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 Arkadaşlar, Cuphead DLC'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Keyifler nasıl? Haydi hemen boss'a girelim. Nasıl fikir? Kesinlikle iyi fikir Berat'cığım. Bir dahakine bu kadar iyi fikirlerle gelme bize. <gasps> Uçak bölümü. Uçak bölümü. Onun sikeyim. Oha. Oha. Ne oluyor ya? Cuphead, sence de ekranda çok fazla şey yok mu? Oha. Ben de şaka abla. Lan! Bak yine uçak bölümünde o cücüp sesi ekstradan fazla geliyor. Ne kadar saçma ya. İnek abla, inek abla ne yapıyorsun? Senin sütünü içebilir miyim? Ya. Allah bu boss'un belasını şimdiden öldükten sonra bir süre beklemen lazım Berat. Ses fazla geliyor. Şimdi analiz vakti. Ananın amı, beklemiyordum bunu. Ya çok fazla şey geliyor ya. Nice. Çekemezsin beni abla. Ah be. What the Yine random bir şeye dönüştü amına koyayım ya. Bayılıyorum sana Cuphead.
Aa çok iyi. Fuck. Fuck. Aa! Aa! <laughs> Oha bir tane daha fazla var. Şüş. Hocam çok iyi. Çok iyi. Aşırı beğendim bu boss. Böyle hasarlar yemezsek sevinirim Berat'cığım. Bir de Türkçeyi birazcık toparlarsak artık. Hadi yani gözünü seveyim. Let's go. Ananı sikeyim. Pickle Rick. Ya ananın. Okay. Nice. Ay! Çok sıkıntılı. Öbür fazını görmek istiyorum. Fuck! Hadi! Aa! İlk fazında hasar yememem lazım ya. Ya kardeşim, çok hızlı çekiyorsun ya. Ay ananı babanı. Aa! Doğru lan. Benim bir tane daha silah var ama. Tamam neyse. Ya buraya. Fuck you bitch. Ya. Amına koyacağım Venom gibi. Ya birazcık daha fazla şey atmak ister misin? Ananın. Allah'ım yarabbim. Hay ananın. Hocam çok iyi. Hasar yemedik ilk fazla. Ay! Harikayım be. Oğlum 3 peri yaptık bir de galiba. Fenayız. Buradan win. Hadi. Hadi Bero. Ah! Oye! Fuck you bitch. Nice. Bu ne artık ya? Abi.
Abi bütün dikkatim dağıldı ya. Bütün dikkatim tuşlar karıştı. Küçülme tuşunu karıştırdım. Hay ananı sikem. Of ya. Mantığını anlayamadım abi ya. İki can yetersiz ya. Oy oy. Fuck ya. Oğlum öl artık la. Hay sikeyim seni. Ya of. Bana soracak olursanız winnable. Ama değil. Evet. Abi bir can yetersiz ya. Sikeceğim kendim ha. <sighs> Ya. Ay ananın. Ne oluyor ya? Buga mı girdi oyuna bunu? Ya siktir git hadi ya. Ya. Abi dikkatim kayıyor ya. Gerçekten. Ay sikeyim seni ya. Of gerçekten yoruldum ha. Dikkatim de azalmaya başladı iyice ya. Saçma sapan hasarlar yiyorum. Peki Berat. Gayet iyi. Gayet iyi. 4 can. Hadi Bero. Uzak dur. Peri. Harikasın. Oğlum harika gidiyoruz ha. Win dedik. Net win burası. Net win burası. Allah'ım. Sakın bir hasar daha yeme. Sakın. Harika. Öleceksin mi artık?
Öl! Ah! 3 HP bitireceğim zannettim. Ölmedi bir türlü ya. Nice. Let's go. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi oğlum. Oğlum time'ı da yapmışız. A artı alacaktık ya. Neyse. İlk A'mız hayırlı olsun arkadaşlar. Let's go. Çok keyifliydi be. Şurası nereye gidiyor? The King's Leap. Girelim. Boss mu? Yok, boss'a benzemiyor. Beyefendi. Hoş bulduk. King of Games. Neymiş bakalım.
Here's a real high-class bout. And begin!
Ne yapacağız? Onu peri tuşunu unuttum da. Tamam dur dur. Halledeceğiz. Bak. Ya kardeşim yani. Kafama atlamayın lan. Aa! Kuş heriflere bak. Double jump unutuyorum ya. Allah Allah. Kafalı olan birisi gelebilir mi? Evet. Allah Allah. Başta halletmek lazım. Sonrasında çok kötüleşiyor. Ha, kafasına denk getirmem gerekmiyor lan. Tamam. Bu her şeyi değiştirir. Direkt gidin. Bir tane kaldı galiba. Nice. Let's go. Melek oldu gidiyorlar. Onlar. Okey. Her bölüm bir başkasını yaparız abi. Çok güzel. Nice. Keşke ilk bölüm de çıksaymışım buraya. Buz Kralı.
Here's a real high-class bout.
Oh. Cadı. Ah. Şu yuvarlanma var ama onu hiç kullanmıyorum. Ne?
Tamam okey. Az önce neden hasar yediğimiz belli oldu. Ya bu animasyonların güzelliği. Ananı sikeyim. Oha! Kendi özelliğime peri atınca sekiyormuş lan. Oha! Yeni keşfediyorum. Tamam bu boss'un ilk fazı kolay görünüyor. İkinci fazı birazcık deli deliymiş ama göreceğiz. Bak abi ya. Yürüyecek yer bırakmadı ki. Evet benim max oynayış amına koyayım. Berat. Alo. Mal mısın? Allah Allah. Allah Allah. Ah. Güzel dojladık. Oğlum bu özellik harikaymış amına koyayım. Tamam. Peri muhabbeti ilk oyundaymış. İlk oyundaki gibiymiş gibi hissediyorum bazen. Double jump yapmaya çalışıyorum. O yüzden kaçırıyorum. Amına koyayım yanlışlıkla dojladım. Çok iyiyim. Ananı sikeyim. Ya. Ananın amı bir sabit dur la. Evet. Aa. Aa. Oha. Şiş be. Berat, Berat, mal mısın? İkinci silaha geçmeyeceğim ya. Ay bayıldım buna ya. Gerçekten. Oha ya. Bir de yukarıdan gitmeli şeyi varmış. Ya. Kardeşim bak gerçekten. Sinir bozucusun ha. Yemezler. Amına koyarım. Bunu yiyordum işte. Ya sen muazzam bir oyunsun amına koyayım. Ananı sikeyim. Yanlış tuşa bastım arkadaşlar.
Ah! Ay! Müthiş oğlum, müthiş ya bu oyun ya. Animasyonlara bak. Bak double jump yapmaya çalışıyorum abi parry için. Yani Berat. Dodge'lamaya çalışmadın bile amına. Lan direkt niye bununla başladın? Şerefsiz. Aa, şerefsizlik yapıyor ha. Yerinde sabit dur. Pushed. Nice. 3 can yeterli olmalı abi. Hadi Berat. Harika. Wow! Aa! Kafam çok karıştı lan. Yani yarım saattir şu özel gücüme vurmaya çalışıyorum. Fark ettiniz değil mi amına koyayım? <laughs> Vuramadım. İnanılmaz. Of ya. Parry sıfır. <gasps> Oğlum insanların yüzüne nasıl bakacağım ben? Parry ne demek sıfır? Kabul edilemez arkadaşlar bu. Her videoda iki boss keseceğimi söylemiştim. O yüzden bu boss'la en azından iki parry abi. Let's go. Kabul edilemez. Videoyu kapatmak yerine en azından bunu yapalım yani. Her türlü worth challenge'ımız olsun. Bir parry. Nice. Abi. Neyse iki parry. Üç parry. Let's go. Tamam. Buradan yeneriz. Yenemeyiz. Amamıza koydu. <laughs> Bir parry. İki parry. Harika. Ah be. Tamam. Bir tane daha yapmamız lazım abi. Hadi Bero. Abicim. Let's go. Tamam.
Öl hadi öl. Öl lan. Let's go! 3-1'e. <laughs> Oh. A eksi 5. El hareketlerimin kötülüğünü gördünüz değil mi bu arada? Abi görünürde bir boss kaldı. Yani bunu kestikten sonra bir yer açılır herhalde. Onun dışında yapacağımız challenge'lar var. Göreceğiz. 3 ya da 4 part sürecek gibi görünüyor. Ama bence 4 part sürer. Gayet keyifli bir bölümdü ya. Videodan keyif aldıysanız beğenin, yorum atın, abone olun. Her şeyi yapın. Özellikle yorum atın. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çok mutlu oluyorum.
Ay, oy, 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 oy. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Su içmeyi unutmayın. Hadi bay bay. Öpüldünüz. Şimdi öpüldünüz. Anlayabiliyor musunuz acaba beni şu anda? Ben kendimi anlayabiliyorum ama sizi bilemeyeceğim artık. Hadi bay bay.